Ve artık yavaş yavaş suyun içerisine giriyoruz. Burada yapmamız gereken en önemli şeylerden birisi, eğer suyun içerisine girmediysek hala daha birazcık daha vaktimiz varsa orada artık bir şekilde bir ısınma yapacağız. Ama buna negatif deniyor. Negatif ısınma. Yapacağımız hareket şu. Bak, 20 diyafram, 5 göğüs, 5 tane patlatma dediğimiz nokta. 20 diyafram şu bak. Yavaşlık bu şekilde olacak. Daha sonra 5 göğüs. Ve en sonunda da 5 tane patlatıyoruz. Bunu ne yaptım? 2 set yapıyorum. 20 diyafram, 5 göğüs ve 5 patlatmayı 2 set yapıyorum. 2 set bitirdikten sonra al, ver ve nefes tut bak. Verdim ve nefes tuttum. Burada 1 dakika nefes tutalım negatif olarak. Suda değil, karada. Daha sonrasını ise aynı tempolarla 20 diyafram, 5 göğüs, 5 patlatma, 1 dakika 15 saniye tutalım. Ve en sonunda da 1,5 dakika tutalım. Ve artık 3 setimizi de tamamlayaraktan, diğer ısınmalarımızı da yaparaktan artık suya hazırız. Ama özellikle şunu söylemek istiyorum. Negatif nefes tutarken elbiselerimiz üzerimizde olsun. Veyahut da genellikle elbiselerimiz üzerimizde olsun. Şu anda zamanlar en azından fazla terleme yaptırtmayacaktır. Ondan dolayı lütfen buna dikkat edelim. İbrahim abicim, sağlıklı dalışlar diliyorum. Seni özledim. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.